Merhaba sevgili arkadaşlar. LGS'ye Doğru programının Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi bölümünde sizlerle birlikteyiz. Ben Şule Öğretmen. Şimdi sözü hem konu başlıklarımız hem de genel içeriğimiz hakkında bilgi almak için Büşra Hocama bırakıyorum.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün birinci ünite konularımızdan kader ve kaza inancından devam ediyoruz. Alt başlık olarak evrensel yasalardan bahsedeceğiz. Şöyle sorumuza geçelim. Sorumuza geçmeden önce de senden Şule, evrensel yasalarla ilgili bilgi alabilir miyim? Yani nedir bu evrensel yasalar? Kaderle nasıl bağlantısı var?
Tabii. Bunu anlayabilmek için aslında sevgili arkadaşlar ve Büşra, bizlerin kader tanımını yeniden gözden geçirmesi gerekiyor. Bir önceki bölümde bahsetmiştik. Kader, Allahü Teala'nın evrene koymuş olduğu her türlü ölçü, düzen ve uyumdur demiştik. İşte bütün bunları anlayabilmek için de yalnızca dini bir bakış açısıyla değil, aynı zamanda bilim ve din arasındaki ilişkiyi anlayacak bir bakış açısına da sahip olmamız gerekiyor.
Evet.
Nedir bunlar? Sevgili arkadaşlar, aslında bilim Allah'ın evrene koymuş olduğu yasaların keşfidir. Yani suyun 100 derecede kaynaması zaten bir yasadır ve bu yasanın fark edilmesi ise bilimin bir verisidir. Aynı şekilde deprem, fay hatları evrenin, dünyanın yani yer kürenin oluşumunu tamamlayabilmesi için birer yasadır ve bunları fark etmemiz, hayatımızı bunlara göre düzenlememiz de birer farkındalıktır. Peki bu yasaları nasıl kategorize edeceğiz? Sevgili arkadaşlar, ilk kategorimiz fiziksel yasalar. Fiziksel yasalar maddeyi içeren her şeyle ilgilidir. Yani güneşin doğuşu ve batışı, depremlerin olması, yağmur, sel gibi afetler ya da bütün bunların meydana gelişleri, bu gibi örnekleri fiziksel yasa altında toparlayabiliriz. İkinci yasamız biyolojik yasadır. Bütün canlılarla ilgili olan yasalara biyolojik yasalar deriz ki bunlar da yine mesela tavuğun yumurtlayarak çoğalması, kuşların kanatlarını kullanarak uçması, yine aynı şekilde insanın doğması ve ölmesi gibi bütün canlılarla ilgili olan ya da işte ağaçların fotosentez yapması gibi yasalara biz biyolojik yasalar diyoruz. Bir de toplumsal yasalar var. Toplumsal yasalarsa insan ilişkilerini düzenleyen adalet, ahlak gibi bütün bu durumları içeren ve bizlerin hem bireysel hem de toplum içerisindeki ilişkilerimizi ya da toplumlar arası ilişkilerimizi düzenleyen yasalar olarak sınıflandırabiliriz. Şimdi sorular üzerinden somutlaştırdığımızda daha iyi anlaşılacak.
Bir noktaya daha değinmek istiyorum Şule.
Lütfen.
Afetler dedin ya yasaları anlatırken. Aslında afetler sanki yasa değil de bizim yasalara uymamamız sonucu meydana gelen durumlar değil mi?
Tabii bir doğa durumu bunlar.
Mesela evet Allah mesela evet evrene, dünyaya bazı yasalar koymuş.
Doğa olayları bunlar.
Fiziksel yasalardan bahsettik. Şayet biz bu yasalara uygun davranmazsak, bu yasalara uygun yaşamazsak başımıza felaketler, afetler gelebilir.
Mesela yakın zamanda Türkiye'nin bir sel felaketi meydana geldi. Nedir bu? Dere yatağına yapılan evler, kurulan ilçeler insanların hayatlarına mal oldu.
Evet.
Maalesef Bununla beraber yine deprem ülkesiyiz. Çünkü bizim topraklarımız çok verimli ve sürekli olarak Allahü Teala adeta yer altından topraklarımızı besliyor. Ve depremlerde işte bu besinleri ortaya çıkaran doğa olayları. Ancak fay hattının üstüne ya da tarım yapmaya elverişli olan ovalara yerleşim birimleri kurarsak o zaman deprem bizim felaketimiz olur. Evet, oysa o ana kadar deprem sadece bir doğa yasasıdır. Öyle değil mi?
Evet, bizim de ona göre hareket edip yaşamamız lazım.
Kesinlikle.
Evet, şimdi o zaman sorumuzla devam edelim, pekiştirelim konuyu.
Hızlıca. Hı hı.
Soru kökümüz diyor ki, buna göre aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasalar kapsamında değerlendirilir? Şule zaten fiziksel yasaların ne olduğunu açıklamıştı. Biz açıklamalara da bakalım yine.
Maddeyle ilgili her şey dedik.
Evet, fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, hareketi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Bunlara doğa yasaları da denir. Bu yasalar gözlenebilir olgu ve durumlar arasındaki sebep-sonuç ilişkilerini gösterir diyor açıklamamız. Evet, bu kapsamda değerlendirilen seçeneği, değerlendirilebilecek seçeneği soruyordu. Bakalım hemen. A. Dere yatağına yapılan evlerin sel sebebiyle zarar görmesi. Evet, bu tam da aslında fiziksel yasalar kapsamına giren bir şey.
Tam da hı hı.
Dere yatağına ev yaparsak ne olur? Sel olduğu zaman
Ya da aşırı yağış olduğunda sele dönüşür, bir afet olur.
zarar görür evlerimiz. Biz buna göre davranmalıyız, değil mi? Bu fiziksel yasalarla ilgili.
Hı hı.
Dolayısıyla cevabımız muhtemelen A seçeneği. Diğerlerine de bakalım.
Evet, hızlıca bakalım.
Evet, B, adalet ve eşitliğin olmadığı toplumlarda karmaşa yaşanması. Bu toplumsal yasalarla ilgili değil mi Şule?
Evet.
C'ye bakalım. Sağlığına dikkat eden toplumların yaşam süresinin uzun olması. Bu da yine toplumsal yasalarla ilgili bir durum.
Hı hı.
D'ye bakalım. Savaş bölgelerindeki insanların daha güvenli yerlere göç etmesi.
Yine toplumsal yasa.
Bu da yine toplumsal yasalarla ilgili. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir.
A.
Sonraki soruyla devam edelim. 2020 LGS sorusu var karşımızda. Burada yine bir açıklamamız var ve öncesinde hemen soru köküne bakıyoruz. Bu metinden aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir diyor. Hemen bakalım metnimize. Toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyması gereken yasalara toplumsal yasalar denir. Az önce Şule de açıklamıştı. Sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet, kul hakkı gibi ilkeler toplumsal yasaların temelini oluşturur. Toplumsal barış ve uyum bu ilkelere olan bağlılıkla sağlanır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz ki bir topluluk kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Evet, demek ki toplumdaki değişiklikler ancak bizim elimizle olabilir. Biz bir şeyler yaparsak <clears throat> Allah da tabii ki yardımcı olacaktır. Ama önce bizim
İrademizi kullanmamız gerekiyor.
çaba göstermemiz gerekir. Seçeneklere bakalım. Toplumsal yasalar Allah'ın birliğinin delillerindendir. Buradan ulaşamayız buna, değil mi? Ve toplumların huzuru toplumsal yasalara uyup uymamalarına göre değişiklik gösterir.
Hı hı.
Aslında tam da bundan bahsediyor, değil mi?
Hı hı.
Ayette de buna vurgu yapmış zaten.
C'ye bakalım. Allah her topluma durumlarını düzeltmeleri için peygamberler göndermiştir. Peygamberlerden hiç bahsetmemiş. D'ye bakalım. Toplumsal yasaların iyi anlaşılması için Kur'an geçmiş toplumların hayatlarından örnekler verir. Bundan da bahsetmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Görüyorsunuz bu 2020'de çıkmış bir LGS sorusu. Kolaylıkla yorumlayarak değil mi? Konu altyapımız var zaten.
Tabii ama kaderin ve
Kaderle ilgili olan yasaları da biliyoruz zaten.
Hı hı.
Rahatlıkla çözebiliriz böyle bir soruyu.
Evet.
Bir sonraki soruyla devam edelim. Bir parçamız var. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diyor. Buna dikkat edelim. Evrendeki hiçbir şey başıboş, anlamsız ve amaçsız değildir. Hiçbir varlık kendisi için belirlenmiş kanunların dışına çıkmaz. Her varlık birbiriyle uyum içinde ve büyük bir bütünün parçası olarak hareket eder. Örneğin bazı canlılar oksijen tüketip karbondioksit açığa çıkarır. Bitkilerse besin üretmek için karbondioksit tüketip oksijen üretir. Evet, ulaşılamayan seçeneğe bakalım. Canlıların hiçbir varlığa ihtiyaç duymadan yaşadığına, buna ulaşamayız. Aslında bunun tam tersini söylüyor. Bir döngüden bahsediyor değil mi? İşte biri oksijen üretir, diğeri oksijen tüketir vesaire. Buna ulaşmamız mümkün değil. Diğerlerine bakalım. Bütün varlıkların evrenin işleyişinde görevi var. Bunu söylemiş zaten. Her varlığın yaratılış gayesine uygun hareket ettiğine, buna da değinmişti. Evrendeki her şeyin belli bir düzene göre yaratıldığına, evet buna da değinmişti parçamız. Son sorumuza devam edelim. Ayetler var. Bu ayetler evrendeki yasalardan hangileriyle ilgilidir diyor. Biyolojik mi, toplumsal mı, fiziksel mi? Hemen bakalım.
Bu arada din kültürü ve ahlak bilgisi dersiyle fen bilgisi dersinin ve diğer birçok dersin ilişkisini de böylece fark etmiş oluyoruz.
Evet, tabii ki bu yasalarla değil mi?
Hı hı.
Özellikle fiziksel yasalar, biyolojik yasalar.
Tabii.
Evet, ayetlerimize bakalım. Ölçtüğünüz zaman tas tamam ölçün ve doğru teraziyle tartın. Bu hem daha iyidir hem de neticesi bakımından daha güzeldir. Burada yine insan ilişkileri var, toplumsal ilişkiler.
Tabii.
Burada bir ticaretten, alışverişten bahsediyor değil mi?
Hı hı.
O zaman toplumsal yasalarla ilgili bu.
Evet.
Diğerine bakalım. Ey iman edenler, karşılıklı rızaya dayanan ticaret hali müstesna, mallarınızı batıl yani haksız ve haram yollarla aranızda yemeyin. Yine görüyoruz ki toplumsal yasalarla ilgili.
Kul hakkı yani toplumsal yasa.
Dolayısıyla burada biyolojik yasaları ve fiziksel yasaları göremiyoruz. Toplumsal yasaları görüyoruz. 2'nin bulunduğu B seçeneği o zaman bizim cevabımızdır arkadaşlar.
Hı hı.
Son sorumuzu da yapalım hemen o zaman. Bu bilgiler diyor aşağıdaki ayetlerden hangisinin vermek istediği temel mesaja örnektir? Evet, insanlar 46 kromozoma sahiptir. Su molekülü 2 hidrojen ve 1 oksijen atomundan oluşur. Ay dünya etrafındaki dönüşünü belirli bir yörünge ve zamanda gerçekleştirir. Burada yine yasalardan bahsediyor, evrenin düzeninden bahsediyor değil mi?
Kesinlikle.
<clears throat> Şöyle seçeneklere baktığımız zaman B seçeneğinde şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Evet, temel mesaj budur buradaki, değil mi?
Elbette.
Evet, dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Biz vakit sınırlı olduğu için diğer seçenekleri bazen okuyamayabiliyoruz.
Okuyamayabiliyoruz.
Siz mutlaka bütün seçenekleri değerlendirin arkadaşlar. Evet, böylelikle bugün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Güzel bir sözle kapatalım Şule.
Evet. Edgar Allan Poe'dan dünyanın gördüğü her büyük başarı önce bir hayaldi, en büyük çınar önce bir tohumdu, en büyük kuş bir yumurtada gizliydi demiş.
Evet.
Biz de küçük adımlarımızı küçümsemeden büyük adımlar için yolda olmaya devam edelim sevgili arkadaşlar.
Evet.
Farklı bir bölümde yine farklı derslerinizle de birlikte buluşacağız inşallah sizlerle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.